Evet çok güzel. Ben onu bir kere yedim böyle çatalla böyle döndürerek yedim.
Türk mutfağının vazgeçilmezlerinden biri olan menemen vatandaşlar tarafından da büyük bir tartışma konusu. Bakalım Bursalılar menemeni soğanlı mı soğansız mı tercih ediyor?
Vallahi soğanlı olur. Eşim öyle sevdiği için.
Soğansız yerim. Menemen benim bildiğim biberle olan bir şey. <laughs> Yani soğan ayrı bir tat verir. Bugüne kadar da pek yemeği tercih etmedim soğanla.
Soğanlı olur. Onu menemen zaten lezzet veren soğandır. Eğer soğanı çıkardığın zaman için menemenden lezzeti kalmaz yani.
Menemen zevk, zevklerle renkler tartışılmaz. İki türlü de yenir. Mesela ben sü- soğanlıyı severim ki gözlere çok faydası var soğanın.
Menemen biliyorsunuz bu çok güzel bir gıdadır. Bu bizim bildiğimiz menemen soğansız olur. Soğanlı menemen pek bize uygun değil.
Soğanlı da soğansız da severim yani her türlü. Soğanlı daha güzel oluyor. Soğanlı, biberli daha güzel oluyor. Çok severim öyle.
Ekmek bandırarak.
Soğanı seviyor musun?
Hayır. Çünkü çok acı.